SİNAX olarak Türkiye'de sinekliğin sektör haline gelmesini sağladık. Kurulduğumuz günden bugüne kadarki otuz yıllık süreçte geliştirdiğimiz otuzdan fazla sineklik modeliyle kendimizi kanıtlayarak ulusal ve uluslararası fuarlarda ürünlerimizi sunma imkanı bulduk. İkitelli Organize Sanayi Bölgesi'ndeki iki bin beş yüz metrekarelik kapalı alanda operasyonlarımıza devam ediyor. Amerika, Almanya, Hollanda başta olmak üzere otuza yakın ülkeye ihracat yaparak ülke ekonomisine ve istihdama katkı sağlıyoruz. Pencere ve kapı sektöründeki gelişmeleri yakından takip ederek tamamlayıcı bir ürün olan sineklik sistemlerinin uygulanması konusunda tüketicilerin karşısına çıkan problemleri çözmek için genel müdürlerimizin de bizzat başında olduğu uzman bir Ar-Ge ekibiyle sektöre yenilikler kazandırmaya devam ediyoruz. Ürettiğimiz tüm ürünlerin patentlerini de alarak tüketicilerin sineklik ihtiyaçlarını karşılarken kalite odaklı olarak üretim yapıyor, İhtiyaç duyulan yarı malzemelerin en kalitelisini bulmak ve sistemlerinde kullanmak üzere geniş bir araştırma ve test süreci yürütüyoruz. Bu bağlamda ulusal ve uluslararası tedarikçilerle de ortak çalışmalar yapıyoruz. Tüm bu hassas ve titiz çalışmalarımızın neticesinde ortaya çıkan kaliteli, sertifikalı, patentli sineklik sistemleri Türkiye'de olduğu gibi Amerika ve Avrupa gibi pazarlarda da kendine rahatça yer buluyor ve bu ülkelerde bulunan tüketiciler tarafından da memnuniyetle kullanılıyor. Sineklik sistemlerimizin tümünü görmeniz ve sineklik sektöründeki yeniliklere şahit olmanız için İkitelli Organize Sanayi Bölgesi'nde bulunan showroom'umuza SİNAX olarak sizleri de beklemekteyiz.